Yani gerçekten bu adamların kliniğe götürülmesi lazım. Hani gerçekten bu adamların kliniğe götürülmesi lazım. Bir akıl tedavisi görmeleri lazım. altı yedi tane adamı yatırmış yüzüstü yere. Böyle yüz, yüzüstü yatmışlar adamlar enlemesine. Allah'a zikrediyorlar. Adamın elinde bir asa var. Koşuyor koşuyor onların sırtına basıyor, oraya gidiyor. Tekrar koşuyor koşuyor tekrardan geri geliyor. Ya arka bu nedir yani? Hani yani normalde Müslüman olmasaydık, İslam dinini bilmeseydik, vallahi kardeşlerim böyle bir şey gördüğümüzde derdik bu ahmaklıktır, bu akılsızlıktır. Bir insan kendini böyle zelil eder mi? Yüzüstü yere yatar birilerinin onun sırtına basmasına e, müsaade eder mi? Etmez. Mısır'da bir gençle tanıştım. Ee, İsmail Ağa cemaatinden ayrılmış. Ben diyor yavaş yavaş böyle bu, bu tarz kitapları okumaya başladığımda e, bir gün diyor işte bana dediler ki sen iyice sapıtmaya başladın. Gerçekten diyor insan görünce çok saçma geliyor bazı şeyler. Mesela diyor hoca efendinin biri geliyordu. Ders yapıyoruz diyor. Dersten sonra adam pinekliyor. Yani bildiğin uyuyor. E diyor biz diyor ki subhanallah bak işte Şeyh Efendi yine sunuhata girdi bilmem neye, yani özel bir makam. Adam pinekliyor yani hani uyuyor adam. Kitapları okuduktan sonra diyor gözüm açıldı. Bu sefer bunları görmeye başladım. Ya diyor dedim hoca mecliste uyuyor. Hiç bu hocaya yakışıyor mu? E diye. Diyor bana dediler ki işte sen iyice sapıttın, seni işte Mahmut Efendi'ye götüreceğiz. Hani giderken de diyor beni götüren bana dedi ki bak zaten Efendi Hazretleri senin içinden ne geçirdiğini bilir. Sakın edepsizlik yapıp bir soru sorma. Yani hani e şimdi madem soru sormayacağım beni niye götürüyorsun? Ben de diyor gittim oturdum. Tabii bu kardeşin yaptığı yanlıştır yani onu söyleyeyim. Sadece ben söylediğini söylüyorum. Cahiliyede bildiğim ne kadar küfür varsa ettim diyor. <clears throat> İçimden. Şeyh de diyor bana dua etti bereketle işte. <laughs> Orada anladım ki diyor. Yani tabii bak yaptığı yanlıştır. Tekrar söylüyorum kardeşler. Çünkü Müslüman söven, küfreden, hakaret eden değildir. Yani bu cahiliye ahlakıdır. Ben ona da söyledim. Yaptığı yanlıştır. Bu ayrı bir mesele. Ee, ben diyor anladım ki bu adam bırak benim içimde yani ne olduğunu bilmeyi, içimden geçen hiçbir şeyi bilmiyor. Bu kadar küfrettim, bana güldü, bana dua etti. E, hayırla beni gönderdi. İnsanların koro halinde bir yere toplanıp e, rockçılar gibi veya rapçiler gibi kafalarını sallayaraktan e, ağızlarından ne çıktığı anlaşılmayan şeyler söylüyorlarsa eğer, kastedilen şey buysa bu Allah'ın dininde ve peygamberinin sünnetinde kesinlikle böyle bir zikir çeşidi yoktur.